Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Siz nasıl tarihe geçmek istersiniz? Fatih. Tamamdır Mehmet Bey. Buyurun sıradaki.
Teşekkürler. Ben Tanrı olarak tarihe geçmek istiyorum.
Yok, onu maalesef kimseye veremiyoruz. Ama Tanrı'nın eli var diyeceğim. Onu da az önce Maradona'ya verdik. Size Tanrı'nın kırbacı?
Olur, tamam, teşekkürler.
Tamamdır Attila Bey. Attila değil mi? İki T. Dinlemiyor.
Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç giydim.
Yalnız pardon, sadece yirmi karakter yazabiliyoruz. İyi yaz, muhteşem yaz. Hadi. Tamamdır Süleyman Bey. Genç Osman ben. Merhaba. Padişah olan mı? Evet, ta kendisi. Tamam, okey Osman Bey. Teşekkür ederim. Abi ne yaptın ya? Ne oldu? Yanlış geçirdin adamı tarihe. Ne yazacaktım ki? Sülün Osman abi, dolandırıcı o ya. Öylece gitti ya.
Ya.
Padişah olan genç Osman öyle mi görünüyor yani? Maradona Tanrı'nın eli mi? Şimdi beni konuşturacak.
Şu sıra ilerlemiyor ya.
İskender.
Efendim?
Sen ne yazdıracaksın?
Büyük yazdıracağım.
Büyük İskender mi?
Evet.
Oğlum büyüğü ben yazdırayım lan.
Bana ne oğlum, başka bir şey bul ya.
Ya Napolyon'un boyu kısa diye dalga geçiyorlar. Büyük oluyor.
Oğlum bana ne, ben iki gündür bu lakabı düşünüyorum. Başka bir şey bul ya.
Arkadaşlar biraz sessiz olalım lütfen. Merhabalar, siz nasıl tarihe geçmek istersiniz?
Kazıklı Voyvoda.
Kazıklı, tamamdır, teşekkürler.
Merhabalar.
Buyurun.
Ben Selim olarak tarihe geçmek istiyorum. Ama şimdi birinci Selim var, ikinci Selim var. Gerçi siz ikisiniz galiba.
Evet, ikinci Selim.
E tamam öyle yazın.
Yavuz Selim.
Onu dedeniz aldı.
Ne yapsak ki?
Sarı Selim. İyi, Sarı Selim yaz ya. Hamam var mı burada? Kolay gelsin. Tahmin et. Damat Ferit.
Aynen öyle.
Damat Ferit değil mi?
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Yazdım, tamam.
Değişik herif ha.
Yaz bakayım Nikola Tesla. Ama burada Thomas Edison yazıyor.
Ya yaz sen Tesla.
Adi herif, icatlarımı çaldığın yetmedi bir de ismimi mi çalacaksın? Gel buraya.
Siz nasıl tarihe geçmek istersiniz?
Efendim ben İbrahim Şinasi. İlklerin şairi, ilk tiyatro, ilk noktalama işareti. Fabıl, fabıl sever misin?
Tamam, ilklerin şairi yazıyor. Merhabalar, yazı makinesi. Ahmet Mithat. Evet, görüşürüz. Bak gördün mü, sanatçı adam hiç uğraştırmıyor.
Merhabalar.
Buyurun, siz nasıl tarihe geçmek istersiniz?
Fuzuli ya, geçeyim ben.
Beyefendi sizin için Fuzuli olabilir ama tarihe geçiyorsunuz sonuçta.
Fuzuli ya, Fuzuli.
Abi sen Kafka mısın?
Ne demek Fuzuli ya?
Abi senin yengeye yazdığın mektuplar ne öyle ya? Hasta bir adamı sevecek kadar hastaydın falan. Ne güzel yazmışsın Siz benim Milena'ya yazdığım mektupları nereden biliyorsunuz?
Oğlum
Can Yayınları bastı ya abi. Can. Can kim oğlum? Ya ben Fuzuli'yi gereksiz anladım.
Hadi oğlum hadi. İki saattir sırada bekliyoruz. Yaz da geçelim.
E, tamam yazayım da ben tanıyamadım sizi.
Ne? Beni tanımayan görevlinin izzet ikramını...
Bu kim oğlum?
Aa, tamam yazdım. Güzel. Fuzuli, ye kebabı. Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar, siz nasıl tarihe geçmek istersiniz? Ee, ben Altın Midas. Midas ama biz sizi tarihe geçirmişiz. Eşek kulaklı Midas yazıyor.
Ya onu ben yapmadım. Napolyon'la Sezar dalga geçmek için yapmışlar ya.
Tarihe geçmişsiniz, yapacak bir şey yok. Yani hiç mi bir şey yapamazsınız ya? Duymamış olayım Midas. Siz altını sevmediniz ondan ben anladım.
Merhabalar.
Buyurun.
Hipokrat ben.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aaaa, <laughs>
Güzel şaka. E biz de tarihe geçelim madem. Yaz bakalım.
E, tanıyamadım ama.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Oğlum ne oluyor bu ikidir rüşvet falan? Ne alakası var oğlum? Doların üstünde ben varım işte. Pa- pardon tamam Franklin yazdım. Ya Allah.
Merhabalar, Gümüş Midas ben.
Bakın Midas Bey, iki gündür gelip tarihe geçmeye çalışıyor.
Ya tamam bari bronz Midas olsun ya.
Ya anlamak istemiyor musunuz? Aa, George Washington portakal diye geçti tarihe. Hiç şikayet ediyor mu? Midas çok dert etme böyle şeyler oğlum. Gel portakal yiyelim biraz. Sizin soyadınızı mı İnönü bölgesine verdiler yoksa İnönü bölgesini mi sizin?
İşim gücüm var.
Ama İsmet Bey vallahi merak ediyorum.
Kusura bakmayın paşam, o gelmiş öyle.
Oğlum ne bağırıyorsun? Ne o elindeki? Hayır çok gizli, bunu kimseye veremem. Hayır bırak. Atam.
Merhabalar.
Buyurun.
Ben Green kardeşler.
Ama siz tek kişisiniz.
Tek değil. Ben ve Allah.
Ya ne saçmalıyorsunuz beyefendi? Söyleyin adam akıllı yazayım geçin işte. Ya tamam al kardeşim yaz Grimm kardeşler. İyi yazdım Grimm kardeşler.
Biz en iyisiyiz oğlum. En iyisi.
Merhabalar, siz nasıl tarihe geçmek istersiniz?
Siftah olsun. Adettendir. Hasan Tahsin.
İlk kurşun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar, Gökçen ben.
Aa Sabiha Hanım, hoş geldiniz. Buyurun geçin. Oğlum bugün konuklarınız ne kadar ağır baksana. Seyit Onbaşı, Halide Edip adı var, Sütçü İmam. Bayağı ciddi.
Fevzi Çakmak. Yazdın mı?
Ne oldu paşam, yazayım tamam mı? İyi misiniz?
Yaz. Trikupis. Komik mi? Beni havuza attı, alışkanlık diyor. Böyle şaka olmaz.
Ben yazdım size.
<clears throat> İsmet İnönü.
İsmet Bey bir soru sorabilir miyim?
Sor evladım.
Sizin soyadınızı mı İnönü bölgesine verdiler yoksa İnönü bölgesini mi sizin?
İşim gücüm var.
Ama İsmet Bey vallahi merak ediyorum.
Kusura bakmayın paşam, o gelmiş öyle.